Kursumuzun bu videosunda sizlere günlük aktivite algoritmasından bahsedeceğim. Gelin bu algoritmaya birlikte göz atalım. Algoritmayı akış diyagramında anlatmadan önce sizlere günlük insanların aktiviteleriyle ilgili kısa bir bilgi vermek isterim. Biz insanlar günlük olarak %99 ne yapar? Güne başlar, sabah kalkar, kahvaltı yapar, işe gider, işten gelir, akşam yemeği yer ve yatar. Kahır ekseriyetimiz insanlık olarak çoğunluğumuz bu aktiviteleri yapar. Yetişkin olanlar işe gider, yetişkin olmayanlar okuluna gider, kursuna gider ya da oyununu oynar. Arada sadece bunlar değişir ama insanların rutin faaliyetleri bunlardır, aktiviteleri. Bunu bir program üzerinde gösterdik. Bunu bir akış diyagramı üzerinde gösterdik. Bakın şimdi nasıl çalışıyor. Şuradan çalıştır diyelim. Şuradan daha önce bahsetmedim. Arkadaşlar burayı arttırırsak burası gecikme kısmı. Burayı ne kadar çok geciktirirsem bu kadar şuradan şöyle dallanırken yavaş geçer. Şu an sabah kalktı, kahvaltı yaptı, işe gitti, işten geldi, akşam yemeği yedi ve yattı. Biraz şunu şey yapalım. Hızlı bir şekilde, çok hızlı bir şekilde hayatı yaşayan insanda nasıl bu çalışır? Gördüğünüz şak diye hızlı bir şekilde geldi. Bu eğitim videomuz da bu kadardı. Bir sonraki eğitim videomuzda sizlere hava durumuna göre giyilecek olan elbiseyi programlayan algoritmadan bahsedeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.